Merhaba, bu bölümde low kick çalışacağız. Yani aşağı tekme. Bu tekmeleri genelde baldıra vuruyoruz. Yani ayağımızı bu üst bölümüne genelde vuruyoruz. Ve bu tekniği yumruklarla mutlaka birleştirmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapacağız? Şimdi yine aynı şekilde gardımızı alıyoruz. Bakın, tekmeyi vurmadan önce low kick, yani İngilizce bir terim ama Türkçesini de söyleyelim. Aşağı tekme. Belden aşağı vurulan tekme. Dizden aşağı değil. Sadece şu bölgeye vuruluyor. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Dans ediyoruz. Tekmeyi direkt atmıyoruz. İlk önce bir zemin hazırlıyoruz. O da nedir? Dans ediyorum. Bakın, sağ tekmeyi vuracaksam ilk önce ayağımı hafif çeviriyorum, vuruyorum ve tekrar eski haline döndürüyorum ayağımı. Dans ediyorum. İlk önce ayağımı çevirip vuruyorum ve çeviriyorum. Burada da kalça etkeni çok önemli. O yüzden aşağı tekme bile olsa kalçayı çevirmemiz gerekiyor. Eğer kalçayı çevirirsek hem kuvveti arttırmış oluruz hem de daha etkili bir tekme vurmuş oluruz. Evet. Dans ediyoruz. Dediğim gibi ayağımızı hafif çevirerek vurup tekrar yerine getiriyorum. Bunu yan cephede göstereyim. Dans ediyorum. Ellerim yukarıda. Gardımı alıyorum. Ayağımı hafif çeviriyorum. Vurup tekrar yerine getiriyorum. Evet. Bu şekilde bunu çalışıyoruz. Sağ low kick'i. Sol low kick'te ise arkadaşlar, şimdi sağ geriden geldiği için ayağımızı hafif çevirmek zorundayız. Solda da yine aynı şekilde, fakat solda önde olduğu için hafif. Ayağımızı bakın yan cephede göstereyim. Çok hafif getiriyoruz ve yine çeviriyoruz, zemin hazırlıyoruz. Yani solda sağ, sağda sol tekme için mutlaka zemin hazırlamamız gerekiyor. O da nedir? Az önce ne yapmıştık? Sağ vururken solu çevirmiştik. Şimdi solu vuracağımız için sağ çevirip vurmamız gerekiyor. Yani ayağımız hafif, yaklaşık bir karış yetiyor. Gardımızı aldık. Çok hafif getiriyoruz, vuruyoruz.
Evet, yan cephede göstereyim arkadaşlar. Özellikle daha iyi görebileceğiniz cephede. Gardımı alıyorum. Evet, şimdi ayağıma getirdim bir karış, çevirdim. Low kick'i vurdum. Yere koydum, bunu tekrar eski haline getirmem gerekiyor. Bu konuya da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dans ediyorum. Tekrar dansa devam ediyorum. Evet, bu hareketleri yaparken ilk etapta yavaş bir şekilde, nazik bir şekilde çalışmamız gerekiyor ki kaslarımızı bu hareketlere hazırlayalım. Çünkü kickboksta özellikle bacak kaslarımızın çok çok iyi olması gerekiyor. Dönüşlerde, manevralarda bize katkı sağlasın ve daha rahat bir şekilde tekme atabilelim. Daha uygun bir kuvvet uygulayalım. Şimdi her ikisini bir daha size doğru yapıyorum. İlk önce solu, sonra sağ. Sol, sağ. Sol, sağ. Şimdilik başlangıç seviyesi olduğu için hep gardımızı yukarıda tutmamız gerekiyor. Yani gardı aşağı çok indirmeden yapacağız. Evet. Şimdi bu cepheden göstereyim. Evet. Low kicklerde bel etkeni dediğim gibi çok önemli. Bir de tekmeyi vurmadan önce az önce gösterdiğim solu vuracaksak sağ zemini hazırlayacağız. Sağ hazırlayacaksak sol zemini hazırlamamız gerekiyor. Yani ayağın dönüşünü baştan hazırlamamız gerekiyor ki tekniği rahat bir şekilde uygulayalım. Bir ikinci konu ise tekmeyi vurduğumuzda şu belimizi bakın nasıl çeviriyorum. Bel kaslarınız ve bel ayak kuvvetini, yani vuruş kuvvetini artıracağı için, tekniği de tam uygulamanızı sağlayacağı için çok önemli. O yüzden bele mutlaka dikkat edip çevirmemiz gerekiyor. Ve bu hareketleri yaparken kesinlikle kendimizi kasmayacağız. Low kick'i bu şekilde çalışıp kendimizi geliştirebiliriz. Umarım katkı sağlamıştır. Bir diğer eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.